Akşamlar dostum, Microsoft SC4 hepiniz arkadaşlar, direkt ortama yardıracağım. Hiç ortaya falan gitmeyeceğim. Oha adamlar kit seçmiş, doğru. Direkt şuradan hemen arkadaşlar gideyim. Güzel. Bu arada neden MCSG'de değilim? MCSG'de 2 kere hatta 3 kere video denedim arkadaşlar. Hiçbirinde olmadı. Adamlar hep hack'li. Ben de dayanamadım abi, çıktım. Kusura bakmayın o yüzden. Oha başımıza bak. Çok şeyiz. Başörtülü kadınlar gibiyiz. Şunu al, şunu, şunu, şunu al. Şunu al, tamam. Şunu ikiye al. Şunu şöyle al, tamam. Güzel. Aynen, güzel aldık. Kılıcı yoktu iyi ki de. Kılıcı olsa belki bizi alırdı. Hemen. Bu arada İsmet VG şeyindeyim. Ve zaten bizimkisi bulmuştu. İsmet VG tekstür pekindeyim arkadaşlar. Şunları al. Şimdi şunu al. Şunu al, şunu al, şunu al. Tamam. Güzel, hemen geliştik. Şurada kesin lav var. Evet, bu serverde hep böyle arkadaşlar. Bazen çakmak bug'ı da oluyor ama MCSG daha iyi bence. MCSG hack dolu. Burada o kadar değil. Ay, al şunu ver. Elhamdülillah. Ay. Buraya girelim, orada timi var abi. Yok, kapışıyorlar. Geliyorum geliyorum, bekle beni de bekle.
Veronica. Ho ho ho. Abi o adamı almalıyız. Hadi. Oha oha. Adam uçurdu lan beni. Uf, aldık, güzel güzel, süper. Şimdi direkt buradan ayrılalım. Sonra adamın eşyalarını falan alırız. İnşallah video çıkar abi. Oha, adamın güç bir yayı var. Şimdi hemen burada envanter ayarımızı yapalım. Şunu at. Çakmak kullanılıyor mu? Çakmak bug'ı var aynen. Atla şuna yer kaplamasın. Bunlar zaten şey, neyse hadi gidelim. Güzel. 6 kişi kaldı. İnşallah video çıkar. Hemen şuradaki chest alalım. O güzel demir chest bile çıktı. Tamam, hemen full 8. Hemen ne yapalım? Bir dakika. Elektrik şuradan çarptı değil mi? Şansı biraz yükseltelim. Bir dakika F3 yapacağım. Bir şey yok, adam yok. Hadi alır mıyız? Aldık, aldık. Güzel. Süper. Hayır. O bizi alamaz da hemen şöyle bir yemek yemem lazım. O siktir. Görüyor musun? 1, 2. Bizde de ok var lan. Bizde de ok var. Bizde de ok var lan. Ha? Sen hayırdır? Uf, adamı aldık mı? Aldık mı hadi? Evet, süper, bunu da aldık. Güzel arkadaşlar.
Hemen şunları da at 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 at. Şundan. Ah, okları atmayak. Hadi ya. Abi canımız olsun lütfen lütfen lütfen. Golden Apple yok mu? Bir şey yok mu? Bekleyin. Burada böyle arkadaşlar. Uf, aldık aldık aldık. Hadi hadi hayır. Abi yine üçüncüde gittik ya. Ama adamın iron kılıcı vardı. Neyse yine de bu videoyu atacağım. Goodbye.